Of ulan of. Burada da zaman hiç geçmiyor ha. Dövecek adam da yok. Ne yapacağız lan böyle?
Vay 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 Kara Kemal. Her yerde beni soruyormuşsun. Bıçkın Adnan'ım nerede diyormuşsun. Geldim ulan.
Bıçkın Adnan.
He benim.
Vay Bıçkın kardeşim.
Bıçkın Adnan bu muymuş lan?
Allah'ım hatırladı, beni hatırladı.
Aa, şu meşhur Adanalı bıçkın Adnan bu muymuş ya?
Aynen.
Neredesin be Bıçkın? Özlettin kendini. Kardeşim benim.
Hafızası geri geldi. Evet geri geldi.
Sen geldin ya Bıçkın. Kimse önümüzde duramaz be.
Ah, ne oluyor be? Öldürecek bu adam beni. Ah! Ah, yeter be Kemal kardeş, Allah Allah.